Hepinize merhaba hayvan dostlarım. Bir dakika. Hepinize merhaba hayvan dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Escape the Supermarket denilen bir oyunumuz var. Yani Roblox'ta bilmem açıklama hakkında kısmında şeyden bahsetmiş olabilir miyim? Bu da oynuyor oynaya anlatacağım. Neyse. Ben size anlatayım şimdi. Hakkında kısmına ben Minecraft ya da Toca Life yazmış olabilir miyim bilmiyorum. Yani oraya Roblox'ta ekledim mi bilmiyorum. Ama eklemediysem oraya Roblox'ta ekleyeceğim. Çünkü Roblox harika bu oyunmuş. Ve ben bunu anca daha yeni fark ediyorum. Normalde hep diyordum. Ay bu Roblox oyunda ne var acaba ya? Bunu neden bu kadar seviyorlar falan diyordum. Ben de bu sefer oynamayı denedim. Oyuna yani aşık oldum bildiğiniz. Neyse bunlar herhalde ketçap ve mayonez. Ya da hardal. Bilmiyorum. Evet şimdi buraya geçeceğim galiba. Geçemiyorum. Evet şimdi burada. Şunlara değmemeye çalışacağız herhalde. Hadi canım. Bunun neresi zormuş ya? Şuna mı geleceğiz acaba? Evet. Girmeyi denedim. Bir daha yapacağım orayı. Tabii şuraya değmeden. Ya buraya ne döktünüz? Petrol mü döktünüz? Bir şeyler dökmüşsünüz buraya. Beton mu döktünüz? Anlamadım ki. Hadi. Ya. Ana bunlar kolaymış ya. Ben de diyorum bunlar ne? Yere dökülen petrole benziyor. Bu adam kim acaba? Kasiyer mi anlamadım ki. Şimdi herhalde biri çamaşır makinesini açık unutmuş. Diyeceğim de burada çamaşır makinesi yok. Şey. Ha anladım galiba. Ama ben bunu ancak 100 saatte falan yaparım. Hayır hayır. Bu ne? Peki ben bir şey merak ettim. Hayır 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 istemiyorum istemiyorum istemiyorum. İstemiyorum istemiyorum istemiyorum. Hayır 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 bu bölümden geçmek istemiyorum. Hah geçtim galiba geçtim. Woohoo. Oh buradan eğleneceksek ben varım ya. Buradan mı geçeceğiz acaba? Bakayım. Bir şey olmuyor. Woohoo. Top havuzu. Neyse ben hala bir şey anlamadım. Bunlar basınca da ölmüyoruz zaten. Bassam bir şey olmaz. Ben geri dönüyorum ya. Hiçbir şey anlamadım. Ne diyor?
Checkpoint'imi alayım. Alayım canım, alayım. Ya ben ne yapacağımızı anlamadım. Anlayan var mı bir şey? Ya da bu bölümü, yani burayı oynayanlar varsa bana da yazabilir mi lütfen? E bak suda da öldüm. Belki az önceki gibi olur demiştim ben. Zaten kaygan zemini unutma. Düşersiniz demişler. Sen oraya nasıl geçtin? E abi geçti bu bildiğin. E ben ne yapacağım? Bak bunlar da hiçbir şey merak etmiyorlar. Aha varmış. Herhalde benim gözüm körmüş. Vallahi hiç boşuna üstünden atlamakla uğraşmıyorum. Görüyor musunuz ya resmen şey olmuyor. Ölmüyoruz abi, ölmüyoruz. E zaten bundan da ölürsek şaşarım. Hadi bakayım şuradan. <laughs> Sanki ölecekmişiz gibi hissetmeye çalışıyorum. İyi. İşte. Ben bir şey anlamadım. Ne olacak şimdi? Bir dakika, birazcık harita şey alacağım. Birazcık demiştim ben ama. Atlayacağım buradan, bana ne ya? Aa! Ya of ya, baştan başlayacağım. Zaten kolay ya burası. Neyse. Şu merdiven kısmından da gideyim. Hoppa. Ben bir şey anlamadım yalnız. Oraya atlanılmıyor, fark ettiniz mi? Yani ben oradan nedense bir şeyler oluyor bana orada. Yani öyle hissediyorum. Ha, hayır. Arkadaşlar ben şurayı bir halledeyim, hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, ben buraya geçtim ve bundan kolay. Evet. Gördünüz mü? Zıplayınca tırmanma şey veriyor zaten. Ondan sonra ilerlediğinizde sıkıntı yok. Bir dakika. Kafam çarpıyor. Bir dakika. Bir dakika canım. He. Oo, kaydırak en sevdiğim. <laughs> Arkadaşlar benim herhalde kemiğim falan kırıldı. Kemiklerim kırıldı. Evet, yok kırılmamış. Sapasağlamam. <laughs> Neyse. Burada oyuncaklar var. Bir tane almak istiyorum. Hadi ama dostum, bir tanecik. Neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi bu bölüme geldim. Şurada zıplıyorum. Bir dakika, bir ışığı açıp geliyorum ben.
Evet, şuradan da gidiyorum. Buradan ölmem herhalde, değil mi? Tamam, kapılar açıldı ve... Bir dakika. Aha. Ana, fare kulakları. Şöyle koyalım şunları. Şimdi... Evet. Benim en sevdiğim meyve muz ama ya. Ben muz istiyorum. Muz, muz. Bana ne? Kütüphane. Kütüphaneleri çok severim. Ama biraz kafa karıştırıcı. Maşallah bizim kütüphane bile bu kadar büyük değil ya. Bunun da ne? Sınırsız kitap var. Sonsuz. Sonsuz. Sınırsız. Yani anlayan anladı. Kapalı. Şöyle çıkabilir miyim? Ana, taktiğini buldum ya. Bakın şimdi. Ben yaptım ya. Şuradan giriyorsunuz. Arkadaşlar bu benim bayağı kafamı karıştıracak gibi duruyor ya. Şuradan şöyle gireceğim. Az önceki şey yaptı ama. Aha, buldum. Vallahi buldum kapıyı. Bu plan işe yarar demiştim. Evet. Ya ama bu arada benim gömüldüğüm yer ne? Beton muydu? Yaş beton. Anlamadım ki. Evet. Ya ama hayır. Yine mi? Yine mi? Hayır. Ama birazcık da yol biliyorum herhalde. Evet. Burası değildi. Bir an kapıyı görünce buldum sandım ya. Anam, bunun sıfatına ne olmuş? Bana tuhaf geldi. Size de gelmedi mi ya? Kolları falan inceydi yani. Bu karakterden bile ince. Aha, burasıydı. Hatırlıyorum. <laughs> Şuralara geçelim. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, şu an betona geldik. Betonda ölüyoruz. <laughs> Neyse, ben burada video kapanışını yapayım. İkinci bölümünü atarım artık. Evet arkadaşlar, videomu izlediyseniz teşekkür ederim. Bu kanalda bana abone olmayı ve like atmayı lütfen, yani lütfen like atın, abone olun ve hayvan dostuyla mutlu kalın. Görüşürüz.
Dediğim gibi hayvan dostuna mutlu kalın. Bir dakika. <laughs> Bakın size gülücükler saçıyorum. Bay bay.